Değerli arkadaşlarım merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yapacağımız modellememizin teknik resmi bu şekilde arkadaşlar. Prizmatik bir parçamız var ve bu parçamızın üzerinde farklı bölgelerde kesim işlemleri mevcut arkadaşlar. Öncesinde kübik halde modellememizi çizelim. Sonrasında da kesme işlemlerini uygulayalım arkadaşlar. Bir dikdörtgen çizelim. Bakın uzun kenarı 70, kısa kenarı 40 arkadaşlar. Toplam yapacağımız katılama işlemi de 40 milim. Evet. Yeni bir sketch açalım arkadaşlar. Rectangle. Uzun kenarımız 70'ti. Tab tuşu. Kısa kenarımız 40 arkadaşlar. Finish sketch. Toplamda 40 milimlik bir katılama işlemi gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kısımdaki mevcut kesme işlemimizi gerçekleştirelim. Bir çizgi buraya, bir çizgi buraya, bir çizgi de buraya olacak şekilde bir üçgen çizelim arkadaşlar. Buradaki mesafe bakın 30 milim. Şuradaki mesafe 20 milim arkadaşlar. Evet. Bu yüzeyi seçip bir üçgen çizelim arkadaşlar. Collinear deyip bu çizgimizi seçip aynı doğrultuda yapıyoruz arkadaşlar. Dimension 20 milim ve şu mesafede arkadaşlar 30 milim. Finish sketch. Extrude. Kesme işlemi gerçekleştireceğiz. Ters tarafa doğru. Bol. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kısımdaki kesme işlemini gerçekleştirelim. Bakın bölge. Şuradaki mesafede 20 milim arkadaşlar. Bu yüzeyi seçip yeni bir sketch açalım. Line. Bir çizgi çizelim arkadaşlar.
Coincident diyerek bu noktamızı ve çizgimizi seçerek çakışık yapıyoruz arkadaşlar. Dimension, bu mesafe 20 milim. Create Project. Burada mevcut kapalı bir alan oluşturmak için buradaki köşeleri dönüştürüyorum arkadaşlar. Finish Sketch, Extrude, kesme işlemi gerçekleştireceğim. Aşağıya doğru arkadaşlar. Tümünden. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şu bölümdeki kesme işlemini gerçekleştirelim. 20 milim ve 45 derecelik bir pah var. Bu yüzeyi seçip sketch açalım. Line. Tam orta noktalardan olacak şekilde arkadaşlar. Çizgimizi çiziyoruz. 20 milim. Evet. Evet. Finish sketch. Extrude. Kesme işlemi yapacağız. Ters tarafa doğru. Yalnız 30 milimlik bir kesme işlemi gerçekleştirelim. Bakın arkadaşlar. Eksi 30. Evet. Bakın burada 3 farklı bölgede yapılan bir kesme işlemi mevcut. Bu işlemi 2D sketch'te değil de 3D sketch'te yapacağız arkadaşlar. Bunun için yeni bir sketch açıyorum arkadaşlar. Line. Bakın buradaki özellik yöneticisinden 3D sketch'i aktif hale getiriyorum. Bu nokta ve bu noktayı tıklayarak bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Tamam. Finish sketch. Create. Loft. Bu yüzeyimi ve bu noktamı seçiyorum arkadaşlar. Kesim işlemi yapmak için.
Bu şekilde loft ile kesim işlemimi tamamlıyorum arkadaşlar. Gövdemize bir malzeme atayalım. Kestiğimiz yüzeylerin de rengini değiştirelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde de modellememizi tamamlamış olduk. Öncelikle videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.